Modül dört. Arabulucu kimdir? Arabulucu, taraflar arasındaki çatışmanın çözümüne yardımcı olmak amacıyla arabuluculuk sürecini idare eden ve arabuluculuk yöntemlerini bilip uygulayabilen tarafsız gerçek kişidir. Arabulucular için bir sicil öngörülmesinin nedeni arabuluculuk unvanı ve bu unvandan kaynaklanan yetkilerin kullanımını belli bir düzene bağlamak ve arabulucuların denetlenebilmesini mümkün kılmaktır. Kanun, Türk vatandaşı olmak şartı aradığı için yabancılar arabuluculuk yapamayacaktır. Eğitim almış ve sicile kaydolmuş kişilerin bu görevi yapabilmesi, arabulucunun üstlendiği rolün önemi nedeniyle ve yöntemin güvenilir olmasını sağlamak amacıyla düzenlenmiştir. Arabulucuda bulunması gereken temel özellikler: tarafsız olmak, iyi bir dinleyici olmak, esnek olmak, kolay anlaşılır olmak, süreci yönetme becerisine sahip olmak, bir anlaşmazlığın dinamiklerini ve karmaşıklığını hızlı bir şekilde anlama becerisine sahip olmak, empatik anlayışa sahip olmak, dürüst ve güvenilir olmak, eleştirilere açık olmak, uygun, ayrımcı olmayan bir mizah anlayışına sahip olmak, sabırlı olmak. Arabulucu her şeyden önce iyi bir dinleyici olmalıdır. Çünkü dinlemek arabulucunun tarafların ihtiyaçlarını ve kararlarını daha iyi anlamasına yardımcı olur. Arabuluculukta tarafların anlaşabilmesinin temeli sanıldığının aksine sadece konuşarak değil, aynı zamanda aktif dinleme ile mümkün olacaktır. Arabulucunun esnek olması demek, değişime ve çeşitliliğe açık olması demektir. Arabulucu, çözülmesinde güçlük çıkan ve gündeminde ön sıralarda yer alan bir alt sorunu daha arka sıraya alabilmeli, bu şekilde görüşmelerin düğümlenmesinin önüne geçecek esnekliği göstermelidir. Anlam, mesajın çıktığı yerde değil, mesajın ulaştığı yerde oluşmaktadır. Arabulucu, çözüm sürecinde danışman veya bilirkişi gibi bir role sahip değildir. Bilgi ve tecrübesine dayanarak bir karar vermeyecektir. Bununla beraber uyuşmazlık konusunun çözümünde etkin bir şekilde yardımcı olabilmesi için sürece ilişkin her zaman önceden hazırlık yapmalı, arabuluculuk konusunda bilgi edinmelidir. Arabulucu, deneyim kazandıkça ne kadar karmaşık olursa olsun uyuşmazlığın dinamiklerini kavrayarak somut olayın gerekliliklerine uygun hızlı adımlar atabilir. Arabulucu her bir tarafa empati göstermeli, yani tarafın deneyimi, davranışları ve duygularını ön yargılı olmadan, değerlendirmeden veya bunlara itiraz etmeden anladığını ortaya koymalıdır.
Empatik anlayış gelişiminin üç temel aşaması: başkasının ayakkabısını giymeyi, köprü kurmak, eşitsizliklere ve farklılıkları dikkate alarak kişinin dünyasını, kavramlarını anlamayı ve kişinin anlam dünyasını keşfederek dışarıdan bir bakışla karşılık vermeyi içerir. Empatik anlayışa sahip olan kişilerin temel özellikleri: aktif dinleme, ortak kimlik, aidiyet algısı, özgeci, altruistik davranış, eşitsizlikle mücadele, duygulara önem verme, anlayışlı olmak, yargılayıcı olmaktan kaçınmak. Özgeci, altruistik davranış, insanlarla bağlantı içinde olduğunu düşünmek ve ortak iyilik için hareket etmek, ortak kimlik, aidiyet algısı, bütün farklılıklarına rağmen karşıdaki kişiyle ortak yönlerini açığa çıkarmak, farklılıklardan ziyade benzerliklere vurgulamak. Arabulucunun mizah konusunda dikkat etmesi gerekenler açısından öncelikli olan yerindelik ilkesidir. Arabuluculuk zorlu bir süreçtir. Zaten kolay olsaydı taraflar bir arabulucuya ihtiyaç duymazlardı. Bu nedenle arabulucu süreci büyük bir sabırla yürütmelidir. Avukat hukuki bilgisiyle taraflara hizmet sunarken arabulucu tarafa hukuki açıdan görüş vermez, yol göstermez. Uzlaştırma, bir suçun işlenmesi sonucunda ortaya çıkmış ceza hukukuna ilişkin uyuşmazlıkların hukuki neticelerinin çözümünde kullanılan bir yöntemken arabuluculuk, özel hukuk uyuşmazlıklarının çözümünde kullanılan alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinden biridir. Arabulucunun görev ve işlevleri: sürecin yöneticisi, iletişim sağlayıcı, bilgilendirici, çözüm artırıcı, gerçekçi düşüncenin temsilcisi, kusurları üstlenici, duyguları iyi yöneten, tarafları geçmişten geleceğe yönlendirebilen, iyimser, enerjik, sabırlı ve kararlı olmak süreç yönetiminde arabulucunun çok işine yarayacaktır. Taraflar ve arabulucu arasında güvene ve saygıya dayalı dengeli bir ilişki kurulması önemlidir. Bunun için arabulucu tartışmaları herkesi dahil etmeli, dikkatli bir dinleyici olmalı ve ne duyduğunu göstermeli, cevap vermek veya özetleme yapmak yoluyla tarafların anlaşıldığını ortaya koymalı, tarafsız olmalı, yaklaşılabilir açık olmalı, ön yargılı olmamalı, mesafeli olmamalı, açık, dürüst ve samimi olmalı, söz ve vücut dilinde sözleriyle beden dili uyumlu hareket etmeli, tarafsız ve eşit olmalı, taraflarla göz temasında olmalı, süreç boyunca gizliliğe uyulmasını sağlamalıdır. Müzakere aşamasında taraflar için çözüm seçeneklerini ortaya çıkarmak ve bu seçenekleri çeşitlendirmek arabulucunun görevleri arasındadır.
Arabulucunun bir çözümü taraflara empoze etmesi ve bu çözümün kabul edilmesi yönünde onlara baskı kurması mümkün değildir. Arabulucu, tarafların geçmişten ziyade geleceğe yoğunlaşmalarını sağlamalıdır. Aktif dinleme, birçok temel yeteneği kapsamına alan genel bir beceridir. Bu beceri kapsamında arabulucu, uygun, açık ve kapalı uçlu sorularla hikayelemeyi başlatır. Uygun sorularla meselenin derine inme ve açığa kavuşturma yapar. Özetleme, odaklanma, sözsüz iletişim ve davranış modelleme, empati, duyguların yönetilmesi, yansıtma ve amaçlı sessizlik gibi yöntemlerin tamamını aynı anda uygular. Bu çoklu faaliyetler etkin dinleme olarak ifade edilir. Özetlemenin belli başlı faydaları şöyledir. Tarafın anlaşıldığını teyit edilebilir, dinleyici tarafı duyup anladığını gösterir, önemli konulara yoğunlaşma sağlanır, taraflara söylediklerini değiştirme imkanı verir, düzensiz şekilde ortaya konulmuş ifadelerin düzeltilmesi imkanı verir, arabulucu ve tarafların zaman kazanmasını sağlar. Özellikle uzun açıklamalardan sonra özetleme yapmak, içerik ve duygunun birkaç kelimede yoğunlaşmasını sağlayacak, tarafların takibini kolaylaştıracak ve kontrolün arabulucuda kalmasına yardımcı olacaktır. Yeniden çerçeveleme. Kelimelerin düzeltilmesi, yeniden düzenlenmesi ve değiştirilmesi yoluyla onlara daha olumlu anlam kazandırılmasıdır. Burada temel amaç yapıcı olmayan çerçeveden uzaklaşmak, farklı ve pozitif bir ifadeye ulaşmak, problemin çözümüne hiçbir katkısı olmayan, karşı tarafı üzecek, rahatsız edecek veya utandıracak kısımlardan kurtulmaktır. Yeniden çerçevelemenin temel amaçları şöyle özetlenebilir. Öfkenin tırmanmasını engellemek ve duyguları sakinleştirmek, tarafları pozisyondan menfaatlere doğru hareketlendirmek, uyuşmazlığı çözülebilir sorunlar olarak tarif etmek, düşüncenin geçmişten geleceğe taşınmasını sağlamak, mümkünse ortak hedefler geliştirmek veya ödün takası yaptırmak. Soru tipleri üç ayrı kategoride incelenebilir. Kapalı uçlu, yarı kapalı uçlu ve açık uçlu sorular. Kapalı uçlu sorular iki seçenekli sorulardır. Bu tip sorularda cevap sadece evet, hayır, katılıyorum, katılmıyorum ve benzeri şekilde iki seçeneklidir. Yarı kapalı uçlu sorular, kapalı uçlu soru tipine başka veya diğer gibi açık uçlu seçeneğin eklenmesi yoluyla sorulan sorulardır. Yarı açık uçlu sorular, sorunun cevabı dışında başka herhangi bir yanıt gelebilir düşüncesiyle sorulan sorulardır.